Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de ülke bölge değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Kwai uygulamasını açmanız gerekiyor. Kwai uygulaması açın. Sağ üst taraftaki profil simgesini de sağ taraftaki ayarlar sekmesine dokunuyorsunuz. Ayarlar genel e, hesap tercihleri ülke ve profillerden ülke değiştirmek için geçiş yapmak istediğiniz ülkenin adına dokunabilirsiniz. Bu şekilde ülke değiştirebilir ya da Google Play Store, App Store'un ülkesini değiştirdiğinizde zaten Kwai uygulamasının otomatik olarak ülkesi değişecektir. Ya da telefon, tablet hangisini kullanıyorsanız onun genel olarak ülkesini e, değiştirdiğinizde ülke, bölge, konum değişikliği yaptığınızda Kwai uygulamasında otomatik olarak o ülkeye göre ayarlandığını göreceksiniz. Bu şekilde ülke değiştirme işlemini Kwai'de kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.